Hocam, dikkat eksikliği sadece ders çalışamamak mı?
Sadece ders çalışmamak değil tabii ki. Belki kelimeyi birazcık da düzeltirsek dikkat eksikliği yerine dikkati sürdürme bozukluğu diye söylersek belki birazcık daha böyle taşlar yerine oturur. Niye? Çünkü kişiler bir herhangi bir işte dikkati sürdürme ile ilgili bir zorluk yaşıyorlar. Yani bir derse başladığından sonra da bir beş dakikalık süreden sonra çok çabuk dağılma ya da birinin seslenmesi ya da zihinsel olarak herhangi bir şey aklına geldiğinde bunlar çok çabuk kendini çeldirebiliyor. O yüzden de çoğu zaman başladıkları herhangi bir işi tamamlamakta zorlanırlar. Bu hem başkaları çeldirdiği için hem de ona çok uzun süre odaklanmakla ilgili zorlandıkları için. Birçok şeylerini kaybedebilirler. Ya çocuklar için okulda silgisini, kalemini veya herhangi bir şeyini, çantasını unutma gibi şeyler olabilir. Yetişkin bir iş için de cüzdanını bir yerde unutma veya telefonunu bir yerde unutma, bir yerden çıkarken hesabı ödemeden ya da para üstüne almadan, bankamatiğe gidip parasını, kartını almadan gelme gibi çok çeşitli şeyler de ortaya çıkabiliyor. Bir işten yaparken başka bir işe geçme, ondan başka işe geçme gibi davranışlar çok sık görünüyor ve işleri de bu yüzden daha çok uzun sürecekse erteliyorlar ve son güne bırakma eğilimleri çok fazla oluyor. Bu yüzden de artık hayatlarında çok zorluk yaşıyorlar. Çoğu kişi aslında bu durumu çocukluktan itibaren yaşıyorlar. Hayatları boyunca da bu durum sürüyor. Çok zorlandıkları ve stresli dönemlerde tabii ki bu bir sorun haline geliyor. Kişiler bunu yönetebilmesi çok zor olduğu için bir profesyonel yardım almaları da tabii çok önemli oluyor.